Bir saniye.
Buyurun. Maşallah.
Hazırım efendim.
Oo! <laughs> Helal olsun.
İsmi Sübhan verdin mi var?
Evet, dinliyoruz.
Bahçelerde yurdun mu var? Bencileyin derdin mi var? Garip garip ötme
Garip garip ötme Onur.
bülbül. Bilirim aşıksın güle, gülün derdinden kim bile. Bahçedeki gonca güle dolaşıp söz atma bülbül.
Aşk böceğine selamlar.
Bilirim aşıksın derde, cünunum var gayet serde. Şu sinemde ağlan derde, beni de dert etme bülbül.
Beni de dert etme bülbül.
A bülbülüm uslu musun?
TikTok'ta ilk defa bir destekçinin eşi kaside okuyor. Bu bir ilk. Tarihe geçsin gençler.
Be- Begüm de niye okuyor diyor herkes.
Bencileyim açar mısın? Halimi keşfetme bülbül. Pervaz olup uçar mısın?
Pervaz olup uçar mısın?
Deniz derya geçer misin?
Allah!
Bencileyim açar mısın? Beni de sen et, katma bülbül. Yunus vücudum bak derken.
Evet. Evet. Şimdi
Neyse bu arkadaş yok artık.
şimdi şöyle yapacağız. Üç tane sure okuyacağız. Kısa kısa. Çocuklar hiç sıkılmazsınız. Ya bir şey olmaz, anladınız mı? Yani Begüm'ün şarkısından kısa, inanın. <laughs> Rahat gelin yani.
Tövbe estağfurullah.
Ya okuyalım ya. Bir Allah kerem okuyalım gençler, arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim abi.
He canım.
Çok güzel. Ağzına sağlık yenge. Gerçekten mükemmeldi ya.
Allah razı olsun canım benim.
Okur okur. Fena okur.
Teşekkür ederim.
Dur.
Helal olsun ya.
Bir beş dakika sonra ona bir de Türk sanat müziği bir beş dakika kandırırsak
Bu arada beni yeniyorsun ha.
hallederiz yani.
Beni yeniyorsun. Kaç kişiyle beni yeniyorsun sen?
Pis çarparım vallahi, çarparım, pis çarparım. Lan yok mu bir kara yağmuru?
Kerhaneciler hediye at. Kerhaneciler bir yat at yat. Bir şey yap kerhaneciler abi.
Bu hocaya yok mu bir yağmur? <laughs> Tövbe tövbe oğlum, bütün karizma gitti lan.
Tamam, bir şey demiyorum. Tamam, evet.
Evet, şimdi bunu çıkartıyoruz. Evet. Dört göz yakını göremiyoruz ya malum. Evet, şimdi başlıyoruz.
Estağfurullah abi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Küllün amene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ve gâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahta'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tahmil aleyna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna ve'gfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. İkinci süremiz çok kısa. İnşirah suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve refa'na leke zikrak fe inna ma'al usri yusra inni ma'al usri yusra fe izâ fera'te fensab ve ilâ rabbike fergab. En son okuyacağım sureyi uşaklar ben çok seviyorum.
Neden sevdiğimi bilmiyorum. Çok kısa. Üç ayet. Bir, iki, üç, dört ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Son kez. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ağzına sağlık abi.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Rabbim başta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun eshab-ı kiramı bir cümle yatırlar, eshab dedik onu zaten, gelmişlerimiz, geçmişlerimiz, ölülerimizin ruhuna okuduğumuz şu kısacık Kur'an-ı Kerimleri hediye eyledik, kabul etsin. Şu Covid illetinden memleketimizi kurtarmak nasip etsin.
Amin. Amin.
Dışarıda aç, bir sefil ihtiyacı olan insanlara yardım etmeyi de bizlere nasip eylesin.
Amin.
Bir tek bir şey söyleyeceğim.
Amin inşallah.
Yani herkes kendi duasını evinde mutlaka ediyor ama yardımın gizlisi makbul. Bir elin verdiğini öbür el bilmeyecek. Buralarda yayınlamayın. Ya koli verdim. Yapmayın bunu. Yok, hiç faydası yok. Anlamı yok ya. Ver unut kardeşim. Ver unut ya. Haber etmeden, kimseye göstermeden vermek zaten buradan geliyor. Bunu da sadece söylemek istedim. Evet, Kadir Gecesi özel programımızın e, cami kısmı sona erdi.
Estağfurullah.
İnşallah doğru okumuşuzdur. Şimdi diğer moda geçiyoruz.
İki tane şey beni güldürdü abi, söylemem lazım. Hakkını helal et.
Ha söyle.
İki tane şey oldu, güldüm ikisinde. Dayanamadım.
Ne oldu lan?
İki tane şey oldu, güldüm diyorum. Dayanamadım. Hakkını helal et.
Benimle alakası yok. Chat'in şerefsizliği ama. Ne oldu biliyor musun?
Ha ben ben chat'i okuyamıyorum lan, dur bakayım. Ne yapıyorlar? Serhat mod olsun.
Chat ne yazdı biliyor musun chat?
Serhat neredesin lan, dur.
Bir dinlesene beni abi.
Alçak Serhat. He, he, tamam pardon.
Chat ne dedi biliyor musun?
<laughs> He.
Ee, ban kaldırma duası dedi. <laughs>
La Allah'ım. Banda kaldırırız, don da kaldırırız. <laughs> Nefesim kuvvetlidir. Hiç merak etmeyin.
Birisi de
Bir üflerim ban kalkar.
birisi de yayına girdi şey yazdı. Ne oluyor oğlum? <laughs>
Millet alışmamış ki.
Ne?
Anladın mı?
Abi Onur Sermik, kerhaneciler ve yaptığımıza bak yani ne diyecek adam?
He. He. Ha, isme bak. İs, ya ismim çok bok ya. Çok özür dilerim herkesten. Ben bunu da dur bir saniye normal moduma geçeceğim. Bir saniye.
Geç abi geç. Dediler ki dört kere gözlük değiştirdi.
Ha.
Zenginliğin gözü kör olsun. Dört kere gözlük değiştirdi dediler.
<laughs> Allah'ın belası. Sahte onlar. <laughs>
Vallahi hepsi hesabını tutuyor, haberin olsun.
Ya şimdi ne anlatıyordum lan? Bir şey anlatacaktım ben. Ne anlatacaktım? TikTok'un bilmem nesi.
P K atalım gel.
A P K yaslayayım ben sana.